Merhaba arkadaşlar, ben Duru. Yaşım 8. Bugün kendimi tanıtacağım, sonra sizlerle çok eğlenceli videolar çekeceğime inanıyorum. Lütfen kanalıma abone olup videoyu like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, bugün sizlere ailemi tanıtacağım. Kendimi tanıtacağım. Şimdi bir konuğumuzu getireceğim. Dur. Arkadaşlar, kamerayı alayım. Şöyle bir dakika. Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım. Ayaz. Kardeşim bak. Bu benim evimizin minik jokeri. <laughs> Yaramaz jokeri. <laughs> Bu da Ayaz'ın arkadaşı İbrahim abi. Beni çekecek olan annem, yani cız ses. Onu göremeyeceksiniz. Ayaz çok yaramaz. Arkadaşlar, ben yeni kanalımla sizlere çok güzel videolar çekeceğim. Kışkırtmalar, oyun videoları, eğlenceliler, boyamalar, taş boyamalar. Aklınıza ne geliyorsa çekeceğim. Ama sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.